Üç küçler. Üç silahşörler.
Papi.
Leo. Lupuş.
Leo.
Üç silahşörler.
Lupuş.
Atos, Portos, Aramis.
<laughs> Bunlar böyle yatmışlar buraya. Çok da tatlı yatmışlar.
Evet arkadaşlar.
Leo. Leo bak bakayım.
Lepigo.
Aşkım. Papi. Papi.
Papigo.
<laughs> Aferin. Herkes adını biliyor.
Lupugo.
Lupuş. Aferin oğluma benim.
Lupugo. <laughs>
Herkes adını biliyor burada. Kuzu kuzu yatmışlar. Şunlara bak.
Canını yaktı.
Kocaman delikanlı oldu bunlar.
Koş.
Koskocaman delikanlı oldu bunlar.
Daha bir yaşına girmediler, büyüdü.
Böyle bir yatış görülmedi.
Kocaman. <laughs>
<laughs>
Sadece bizde görüldü.
Evet, sadece bizde görüldü.
Üç küçük küçler yaşı.
Üç küçük küçler ne demek Toprak?
Anneanne.
Toprak.
Üç küçük küçler.
Ne demek o? Ne demek?
Üç kediler.
Ha, üç küçük kedi demek istiyorsun. Üç küçük küç derken. Bunlar üç tane şirincik. Dırın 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 dıngırı dın dıngırı dın dın dıngırı dın dıngırı dın dın dıngırı dıngırı dın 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 dıngırı dın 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 dıngırı dın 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 dın.
Anneanne. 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 Bunları üç küçük küçler yatışı diyelim bence. Anneanne. Anneanne.
Hadi oynayalım çocuklar.
Anneanne.
Efendim.
Buna üç küçük küçler yatışı diyelim bence.
<laughs> Evet, evet. Lupuş. Leo. Hadi oynayalım Leo. Zeytin patilim.
Sevimliler. Sevimliler.
Hadi öp bakalım, öpebiliyor musun? Öptürüyor mu sana? Toprak su. Yanağından öp, yanağından. Yanağından. Oy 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 oy. Papi öpebiliyor musun? Papi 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 papi. Evet. Leo'yu öpebiliyor musun? Ezmeden. <laughs> Kucakla sana Leo'yu. Leo'yu bir kucakla da al oradan. Allah aşkına çok tatlı. <laughs> Hadi bir kaldır bakalım.
Oy, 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 gel buraya.
Oy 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 oy.
Oy, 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 oy.
Ay şu tatlılığa bak.
Ay.
Ay şu Leo'nun tatlılığına bak.
<laughs> Benim ayçiçeği yağım.
Leo. Aşkım.
Benim ayçiçeği yağı.
Ay parçası bunlar, ay parçası.
Benim çikolatalı kekim.
<laughs> Karamelli karameli. Karamelini göstersene.
<laughs> Göbeğinde.
Neredeydi karameli? Leo'nun karamelini göstersene. Şurasında, şurasında. Ablası karameline baksana ya, çok tatlı karameli.
<laughs>
Annesinin fularını takıyor benim oğlum. Oy oy oy. Annesinin kokusu var, onu çok seviyor Leo.
Ay tatlı küçük küçük.
Evet. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Anneanne.
Efendim?
İyi ki de video çekmek aklıma gelmiş.
Evet, iyi ki de gelmiş.
Küçük
Bunlar çok güzel yatıyordu çünkü.
küçük bir hatıra.
Evet, çok küçük bir hatıra oldu ama güzel bir hatıra oldu aşkım.
Evet.
Hadi bay bay de bize.
Bay bay.
<laughs>